Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cinlerin varlıklarının delili var mıdır? Cin, sözlükte örtülü ve gizli varlık, görünmeyen şey anlamındadır. İnsanın duyu organlarıyla idrak edilemeyen bu varlıkların mahiyetleri konusunda fazla bir bilgimiz bulunmamaktadır. Cinlerin varlığı ve mahiyetlerine dair bilgiler ancak vahiy yoluyla bilinir. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin alevli, dumansız, yalın ateşten yaratıldıkları zikredilir. Ayrıca Kur'an'da cin suresi adıyla bir sure mevcut olup daha birçok ayette ve sahih hadislerde cinlerden bahsedilmektedir. Bu bakımdan cinlerin varlığı gerçek olup her müminin buna inanması gerekir. Cinler görünmeyen bir boyutta oldukları için onların yaşayış tarzı, insanlarla ilişkileri gibi konularda vahyin bildirdiği dışında kesin yargılarda bulunmak mümkün değildir. Öte yandan cinler mutlak gaybı da bilemezler. Zira Mutlak kaybın bilgisi sadece Allah'a aittir. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurur. فَلَمَّا قَوَّيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ اِلَّا دَابَّتُ الْاَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَ Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman onun ölümünü onlara ancak değneğini yemekte olan bir kurtçuk gösterdi. ''Felemme harra tebeyyenetil cinnu ellev kanu ya'lemunel gaybe ma lebithu fil azabil muhin'' Süleyman'ın cesedi yıkılınca cinler anladılar ki eğer gaybı bilmiş olsalardı aşağılayıcı azap içinde kalmamış olacaklardı. Yine ''Zariyat'' suresinin de 56. ayetinde ise cinlerin de insanlar gibi Allah'ı bilip ona ibadet etmekle sorumlu oldukları belirtilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.